yirmi üç Haziran bin dokuz yüz doksan üçte Lorena Bobbitt, kocası John'un penisini kesti ve onun evlilik içi taciz iddialarını büyük ölçüde görmezden gelen bir medya sirkine yol açmıştı. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz doksan üçün erken saatlerinde Lorena Bobbitt adında yirmi dört yaşındaki bir kadın bir mutfak bıçağı aldı. Kocası John Bobbitt'in uyuduğu yatak odasına girdi ve penisini kesti. Daha sonra Lorena kopan uzantıyı aldı ve çiftin Manassas, Virginia'daki evinden kaçtı. Ertesi gün Lorena'nın John'a yaptıklarından haberi önce penisini tarlada arayan polis memurları arasında, ardından penisi tekrar vücuduna bağlayan cerrahlar arasında ve ardından ulusal medyada yayılmaya başlamıştı. Ülkenin dört bir yanındaki erkekler sempatiyle yüzünü buruşturuyordu. Gece yarısı komedyenleri bitmek bilmeyen şakalar yapıyordu ve ardından gelen ve ülkeyi büyüleyen ceza davasında Lorena, başarısız evliliğinden ve kocasının kendisini cinsel olarak tatmin edememesinden öfkelenen huysuz bir Latin kökenli olarak rol almıştı. Ancak gerçekler daha da karmaşık. Lorena Bobbitt'in hikayesi kocasının penisinden çok, evliliğinin zehirliliği, uğradığı iddia edilen taciz ve Amerikan rüyasının kırıklıkları hakkındaydı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ekvador'un Bucay şehrinde doğan Lorena, üç çocuğun en büyüğü olarak normal ve mutlu bir çocukluk geçirdiği Caracas, Venezuela'da büyümüştü. on beş yaşındayken anne ve babasının ona Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gezi hediyesi etmesiyle hayatı değişmişti. Vay canına, burası başka bir gezegen, başka bir yer gibi hissediyorum demişti Amerika için. Kendi kendime aman tanrım olmak istediğim yer burası demiştim dedi Lorena. İlk başta Lorena'nın tüm ailesi A B D'ye göç etmeye çalıştı. Bunun imkansız olduğu ortaya çıkınca Lorena tek başına gitti ve bin dokuz yüz seksen yedide öğrenci vizesi aldı. Bu arada İngilizce dersleri alıyordu. Manikürcü olarak çalıştı ve arkadaşlar edinmişti. Daha sonra bin dokuz yüz seksen sekizde Lorena, John Bobbitt ile tanıştı. Stafford, Virginia'daki Quantico Marine üssü yakınlarındaki askere alınmış erkeklere yönelik bir kulüpte John ve Lorena Bobbitt ilk kez gözlerini birbirine kilitledi. Her ikisi de daha sonra ilk çekimlerinin güçlü olduğunu itiraf etmişti. John odanın karşı tarafında Lorena'yı gördü ve çok sevinerek ondan dans etmesini istemişti. John çok yakışıklı biriydi, mavi gözlü, üniformalı bir adam, biliyor musun demişti Lorena. O neredeyse bir sembol gibiydi. Ülkesi için savaşan bir denizciydi. Bu güzel ülkeye inandım, ayaklarım yerden kesildi. Amerikan rüyasını istiyorum demişti Lorena. Lorena ve John kısa süre sonra on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz yılında evlendiler. Ancak Lorena'nın Amerikan rüyası kısa sürede bir kabusa dönüştü. İlk kez ilişkiye girdiklerinde Lorena John'un kaba olduğunu hissetti. Lorena'ya danışmadan kararlar alıyordu. İddiaya göre John evlendikten kısa bir süre sonra ona vurmaya başlamıştı.
Biyografiye göre Lorena daha sonra John'un kendisini sık sık dövdüğünü, tecavüz ettiğini ve hatta hamile kaldığında onu kürtaja zorladığını söyledi. Ayrıca prosedürün yapılmasını beklerken ona zorbalık yapıyordu. Bu arada John işten işe sıçrıyordu ve bu da mali stres yaratıyordu. Lorena, bunun onun işvereni olan manikür salonu sahibi Gianna Bisutti'den yedi bin iki yüz doları zimmetine geçirmesine yol açtığını söylemişti. Günler geçtikçe çiftin ilişkisi istikrarsız kaldı. Ekim bin dokuz yüz doksan birde ayrıldılar. Ancak bir yıl sonra yeniden bir araya geldiler. Ve bundan bir yıldan az bir süre sonra Lorena, John'un penisini keserek herkesin tanıdığı bir isim haline gelecekti. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz doksan üçte tam olarak ne olmuştu? Lorena Bobbitt'in anlattığına göre yirmi üç Haziran sabahının erken saatleri evliliğindeki diğer pek çok kişi gibi gelişti. O ve John kısa süre önce yeniden ayrılmayı kabul etmişlerdi ama hala birlikte yaşıyorlardı. Ve John bir gece içki içtikten sonra eve geldiğinde içeri daldı ve Lorena'ya acımasızca tecavüz etti. Lorena o anları anlattığında sonra hatırladığım kadarıyla üstümdeydi dedi. Hayır, çekil üzerimden dedim. Seks yapmak istemiyorum ve üstümden çekilmiyordu. Nefes alamıyordum, çığlık atamıyordum, hareket bile edemiyordum demişti. Daha sonra Lorena bir bardak su almak için mutfağa gittiğini söyledi ve içinde bir şeyler kopmuş gibiydi. Birçok şey düşünüyordum diye hatırladı. Bana ilk vurduğu zamanı düşünüyordum. Bana tecavüz ettiğinde düşünüyordum. O kadar çok şey düşünüyordum ki çok hızlı bir şekilde gelişti. Bilmiyorum. Sadece onun ortadan kaybolmasını istedim. Sadece beni rahat bırakmasını, hayatımı rahat bırakmasını istedim. Artık onu görmek istemiyordum. Tezgahın üzerindeki mutfak bıçağı gözüne çarptı. Daha sonra onu aldı, yatak odasına geri döndü ve uyuyan kocasının penisini kesti. John dehşet içinde ve bol miktarda kan kaybederek, sendeleyerek yataktan kalkarken Lorena bin dokuz yüz doksan bir model Mercury Caprice ile kaçtı. Hala kocasının kopmuş uzvunu tutuyordu. A B C News'e göre ilk başta onu tuttuğunun farkında bile olmadığını söylemişti. Lorena, ellerimde bir şey olduğu için dönemediğimi hatırlıyorum. Bu yüzden dönmeye çalıştım ama sonra onun elimde olduğunu gördüm dedi. Ona baktım ve çığlık attım ve onu pencereden dışarıya fırlattım dedi. Bu arada John, çiftin yanında kalan bir arkadaşını durumu konusunda uyardı ve arkadaşı onu hemen yakındaki bir hastaneye götürdü. Lorena sonunda polisi arayan işvereninin evine gitti. Memurlar geldiğinde Lorena onlara John'un penisini seven eleven'ın karşısındaki çimenlik alanda nerede bulabileceklerini söylemişti. Onu hızla buldular, buza koydular ve Big Bite sosisli sandviç kutusunda saklamışlardı. İnanılmaz bir şekilde doktorlar dokuz buçuk saatlik bir ameliyatın ardından ek parçayı yeniden takmayı başarmışlardı. Ve kısa bir süre sonra hem John hem de Lorena Bobbitt yaşadıklarından dolayı herkesin tanıdığı isimler haline geldiler.
Olayın ardından hem Lorena hem de John Bobbitt tutuklandı. Lorena kasten yaralanmayla suçlanmıştı. John evlilikte cinsel saldırı suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Ancak aralarında bulunan pek çok medya kuruluşu evlilik içi tecavüzün bir tezat olup olmadığını sorguluyordu. John'un duruşmasında bunun aksine Lorena Bobbitt'in davası bir medya sirkine dönüştü. C N N duvardan duvara haber verdi ve onun davası David Letterman ve John'u savunan ve şunu söyleyen Howard Stern gibi kişilerin yorumlarına yol açtı. Onun öyle olduğuna inanmıyorum bile. Ona tecavüz etmek o kadar da güzel görünmüyor demişlerdi. Pek çok medya kuruluşu da Lorena'nın olaydan kısa bir süre sonra polise yaptığı şu unutulmaz açıklamaya sadık kalmıştı. Her zaman orgazm oluyor ve benim orgazm olmamı beklemiyor. Bencil bir insan. Bunun adil olduğunu düşünmüyorum. Lorena'nın avukatı daha sonra John'un elinde uzun süredir maruz kaldığı tacizi açıklamaya çalıştığını söyledi. Duruşmasında çok sayıda tanık, Lorena da John'un neden olduğu morlukları gördüklerini ve Lorena'nın onun taciz ettiğine tanık olduklarını ifade etti. Ancak onun orgazm sözü birçok yorumcuyu kocasına cinsel tatminsizlikten dolayı saldırdığına ikna etti. John ise Lorena'nın kendisini terk ettiği için saldırdığını iddia etmişti. O bana sahip olmayacaksa kimse sahip olamaz dedi. Bir de yeşil kart vardı. O an aklıma bu gelmemişti ama çok açık. Bir Amerikan vatandaşıyla beş yıldır evli olmanız gerekiyor. Oysa biz sadece dört yıldır evliydik demişti. Sonunda Lorena geçici delilik nedeniyle suçsuz bulundu ve beş hafta akıl hastanesinde kalması emredildi. bin dokuz yüz doksan beşe gelindiğinde o ve John resmi olarak boşandılar ve kendi yollarına gittiler. Çok farklı yollara ayrılmışlardı. Duruşmanın ardından Lorena Bobbitt ilgi odağı olmaktan çekilmek istiyordu. Lorena Gallo adını yeniden kullanmaya başlamıştı. Başarılı bir şekilde Amerikan vatandaşı oldu ve hayatını yeniden inşa etmeye odaklandı. Playboy ona dergiye poz vermesi için bir milyon dolar teklif etse de o bu teklifi geri çevirmişti. bir milyon dolar, bir milyon dolardır dedi. Muhteşem olurdu ama ben bu şekilde yetiştirilmedim demişti. Bunun yerine Lorena okula geri döndü. David Bellinger adında yeni bir adamla romantik bir ilişkiye başlamıştı ve sonunda Bellinger'dan bir kız oldu. iki bin yedi yılında aile içi şiddet mağdurlarına yardım etmek için Lorena'nın Kırmızı Vagonu adlı bir vakıf kurdu. Ancak John Bobbitt farklı bir yol izlemişti. Las Vegas'a taşındıktan sonra o ve kötü şöhretli penisi, Uncut ve Franken Penis gibi birçok porno filmde rol almıştı. John ayrıca bazıları da daha sonra onu aile içi şiddetle suçlayan birden fazla kız arkadaşını da değiştirdi. Tüm bu süre boyunca eski karısına odaklanmış görünüyordu. iki bin on dokuza kadar Lorena'ya mektup yazmaya devam etmişti. Ancak Lorena kendi adına yoluna devam etti. bin dokuz yüz doksan üçte olup bitenlere dönüp baktığında çoğu insanın yanlış şeylere odaklandığı sonucuna vardı. Duruşmanın kaçırılmayacak doğasına kapılmış, kocasının elinde yaşadığını söylediği şiddeti büyük ölçüde görmezden gelmişlerdi.
Medya yalnızca sansasyonel ve skandal olan penise odaklanıyordu, dedi. Ama ben bu eşe şiddet meselesine ışık tutmak istedim. Ben ünlü değilim. Ben bir savunucuyum demişti.